15 tatilde okuduğum 16. kitabım. Kitabımın adı Kız Kulesi. Kitabımın yayın evi Siyah Martı ve TRT Çocuk. Bu kitabı 3 Şubat 2023 tarihinde okudum. Hikaye evde, okul diyorum ya. Kız Kulesi'nde ve bahçede geçiyor. Hikayedeki ana karakterler şunlar: Arda, Ceren, annesi, o kadar. Hikayedeki yaşanan olay şudur. Arda tam bir tane kulesini yapmak üzereyken Ceren de kitabını ısıl ısıl okuyordu. Arda istediği maket kuleyi yapacaktı. Ama nasıl yapacaktı? Onu bulamıyordu. Ama sonunda bulabildi. Ondan sonra da Ceren ona gösterdi ki Arda, Arda bak burada bir kız kulesi var ve o kız kulesinin altında su var ve suyla durabiliyor dedi. Ondan sonra da tabii Arda şaşırdı. Arda dedi ki ne var, benim kulem de durur. Hemen gidelim o havuzun bahçesini dolduralım. Koşmuşlar, koşmuşlar havuzun bahçesine. Gittikten sonra havuzun bahçesine gittikten sonra ne olmuş? Bas durmuş su kaleyi şöyle koymuş ama gluk diye yere batmış. Arda tabii bu da üzülür. Tabii ki de Arda buna üzülür. Üzülür. O yüzden de annesini çağırır, annelerini çağırır. Annem daha iyi bilir diye söylemiştir Ceren. Anne, anne, bir şey diyeceğim. Neden bu olmadı diye sorarlar. Ondan sonra da anneleri der ki, ya da anneleri şimdi demez, kız kulesine gittiklerinden sonra diyeceklerdir. Çocukların hiç haberi olmadan hadi gidelim, gezmeye gidiyoruz dedi. Der. Kız kulesini görünce vay canına ne kadar da güzel. Anne bu suda nasıl duruyor, nasıl duruyor diye söylerler. Ve ondan sonra anneleri der ki, pardon. Çünkü altında minik bir oda var. Altında minik bir oda var diye hayatta kalabiliyor. Yani üstte durabiliyor böyle kule gibi. Bu ada bu kız kulesi yani öyle. Ve ondan sonra ise onlar da çok büyük bir ders çıkartmışlarmış. Ondan sonra da hikaye bitiyor. Bu kadar.